Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. Sevilen oyuncumuzun bugünkü paylaşımını sizler için getirmeye devam ediyorum. Oy ver, destek ver diye paylaşılan seçimlerden yeni bir paylaşım yapan sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir geleceğine ses ver diyerek bir fotoğraf paylaştı. Instagram sayfasından yeni görüntüler paylaşmaya devam eden güzel oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yeni paylaşımlarını sizler için iletiyorum. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'in bugünkü Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.